Soulfix konsantratörün kutu açılışını yapacağız bugün.
Versene bana.
Ve kurulumunu yapacağız. Cihazımızı açtığımızda bir adet yedek filtremiz, güç kaynağı kablomuz, kullanmamız gereken kanül ve bir tane yedeği, oksijen kavanozumuz, bağlantımız ve bağlantı hortumumuz ve yedek filtremizle birlikte cihazımız bu şekilde geliyor. Cihazımızı çıkardık.
Farklı kaydet ama
Güç kablosunu bağlayıp çalıştıracağız.
Onu bir de tutup buraya da çekebiliyoruz açtıktan sonra onu.
Normal 220 ülke standartlarında cihazımızı çalıştırdık.
Şöyle bak, indirip eğde şu an.
Açma kapama tuşumuz, serviste kullandığımız reset tuşumuz, cihazın oksijen çıkışı, zaman ayarı.
O tarama şeyin yerini değiştirmemiz lazım.
İsterseniz cihazın buradan zaman ayarlayıp istediğiniz dakika sonra kapanmasını ayarlayabiliyorsunuz. Bizim serviste kullandığımız bir tuş ve birazdan göstereceğim bir tuşumuz daha var.
Jumper ile birlikte
Kavanozumuzu çıkarıyoruz.
Dahi.
Kavanozumuzun yeri var. Şurada lastikli, ses yapmasın diye. Ve kavanozumuzla birlikte gelen
8 olması lazım.
bağlantı parçamızı üzerine monte ediyoruz. Yine cihazımızla birlikte gelen
Otomasyon olarak var.
şeffaf silikon bağlantı hortumumuz.
Bu istediği neydi? Adı neydi o istediklerinin?
Cihazın çıkışından kavanozun çıkışına bağlıyoruz.
Koklayayım isterseniz. Jandarma, Urfa, Manisa, Paris.
Oksijenimiz gelmeye başladı. Maksimum ve minimum su seviyemiz var. Minimumun altında ve maksimum üzerinde kalmayacak şekilde distile su ya da iyi su koyuyoruz. Daha sonra bunu çok düzgün bir şekilde kapatmalıyız ve